Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Guinness rekoru kırmak için deneme yapıyoruz. Bugün normalde şu ekmek iki buçuk metre ama biz bunu beş metre altı metreye çıkartmaya çalışacağız. Ve ön çalışması bugün, normalde ben bu videoyu çekmeyecektim ama bu sadece çerez gibi düşünün. Ön çalışmasını yaptık. Önümüzdeki hafta veya önümüzdeki ayın içinde Guinness rekorunu kıracağız. Şimdi bunun denemesini yapıyoruz. Hadi başlayalım. Gel abi. Evet arkadaşlar, Nafiz Usta dönemiyor. Şimdi sıra bende. Güzel hareket oldu. Arkadaşlar bu iki buçuk metre, eğer yapabiliyorsak altı metre yapacağız. Peki biz bu e, videoyu niye çekiyoruz? Çünkü önümüzdeki hafta ayın on altısında Dünya Guinness rekoru var. O yüzden ekmek çalışmalarına başladık ve bakalım kaç tane kokoreç buna koyacağız ve kaç tane kokoreç sığdıracağız onu göreceğiz. Buraya koyuyoruz. Arkadaşlar tezgahımız üç metre ama orada çalışma alanı olmadığı için tezgahın üstüne koyuyoruz biz ekmeği. Bu tezgahın üstünde yapacağız. Ve gördüğünüz gibi şimdi ben arkaya geçiyorum. Arkadaşlar Nafiz Usta aldı. Nafiz Usta bu ekmekten çok korkuyordu. Niye? Çünkü ortadan ikiye ayrılacak diye. Kardeşim korkma ya. Bismillahirrahmanirrahim diyorum, başlıyorum. Evet arkadaşlar, biz bu ekmeği yapıyoruz ama bunu şöyle değerlendirmeyin. Böyle de düşünmeyin. Bu ekmek israf olacak diye düşünmeyin. Şimdi biz video çekiyoruz normalde. Şu anda arkadaşlar arkamızda yaklaşık bir on on beş kişi geldi, şu anda beni izliyor. Ve biz bu e, kokoreçleri onlara ikram edeceğiz. Tabi arkamda Murat Usta da var. Ona da vereceğim ama Murat Usta fazla kokoreci sevmiyor. Yedireceğiz ama kokoreci. Nafiz Usta sen buradan tut. Gel abi, tut abi. Evet. Murat Usta sen de diğer köşeden aç. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz şu anda kesildi. Kestik daha doğrusu. Ekmeğin burası kırık olduğu için şu anda mücadele ediyorum ekmekle. İnşallah kırmam. Başarırız herhalde. Sağımda Nafiz Usta, solumda Murat Usta. Arkadaşlar bunlar her iki tane ustamız da, ikisi de ikiz. Aralarında, aralarında bir gün var. Biri bir gün büyük, biri bir gün küçük. Nafiz Usta bir gün küçük, Murat Usta bir gün büyük. Aynı anadan, aynı babadan.
Ben başardım çünkü Nafiz Usta kırılacak demişti ama kırılmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz şu anda sağlam.
Tebrik ederim.
Arkadaşlar bunun içinde sizce kaç tane kokoreç sığar? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kokoreç diyorum.
Ben de altı diyorum.
Ustamız altı diyor. Nafiz Usta sen?
Ben de altı yedi sağ diyorum.
Ben sekiz diyorum.
Ben de beş demiştim. Sözümden vazgeçmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu anda lokumları koyuyorum. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Ben galiba yenileceğim çünkü ben beş demiştim. Bu beş. Evet. Tam altı tane kokoreç sığdı. Hatta bir tane uzun seçmem lazım.
Ve ben kazandım. <laughs>
Bunu alalım. Ustalarımız e, iddiaya girdik. Ben beş tane demiştim. Adamlar altı tane dedi. Ödülleri de birer tane çeyrek altın Murat Usta'ya ve Nafiz Usta'ya hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Kokoreç, kokoreçi Tekin Usta'da yenir. Hadi kokoreçi Tekin Usta'ya gelin. Evet arkadaşlar, kokoreçimizi yaptık. Önümüzdeki hafta Guinness rekoru var. Onun ön çalışmasını yaptık. Gayet de başarılı oldu. Ben inanıyorum ki bu saatten sonra biz bunu yapacağız. Ben Guinness rekorunu kıracağım. Yani altı metre. beş dedim ama altıya çıkaracağım. Çünkü bunu iki buçuk denedik. Çok güzel oldu. Ben buna inanıyorum artık. Biz bunun sadece Türkiye'nin değil dünyanın en uzun ekmek kokoreci yapacağız. Ve siz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Biliyorsunuz YouTube'da kanalımız var. Kanalımıza abone olun ve butona basın, takip edin. Evet, Nafiz Usta'nın altı bin takipçisi var. Bende de bir, e, bin beş yüz takipçi var. Ben Nafiz Usta'ya geçmem lazım. Murat Usta sen bastın mı butona?
Bastı.
Evet, gördüğünüz gibi Murat Usta da butona basmış. Sizi de bekliyorum tıklamayı.